Bunun fırını bu harçtır. Ateş ne kadar değecek? Neresi daha az pişecek, neresi daha çok pişecek? Bu ilimdir. Öğreteceğim sana. Kuzey, kaptanlık ehliyeti için başvurdum. Sana dede torun birlikte açılacağız. Kutba kadar. Al bakalım usta. Derisini üstünde gezdiriver ki tuzu içine geçsin. Tamam.
Tamam beyim.
Gel. Gel. Geç otur bakalım şuraya. Seninle liman liman dolaşırız biliyor musun? Ha? Her limanda bir sevgili. Latin, matin.
Ya dede.
Sonra akşam olunca büyük bir ateş yakarız. Hı? O gün denizden ne çıktıysa onu yeriz. Oh! Kafamızı dinleriz.
Ben gelemem. Annemin yanında olsam daha iyi. Aklım kalıyor.
Yıldız Hanım bu gece diyor. Uygun mu?
Bu durumda olmaz.
Hangi durumda? Ha sen babanı takıyorsun. Takma. Senin arkanda kapı gibi deden var. Ben hallederim o işi. Bu gece. Bak bakalım şimdi ne geliyor. <laughs> Hadi bakalım. Nasıl? Güzel değil mi?
Çok güzel.
Güzel. Maketi değil. Sana bunun hakikisini yaptırıyorum. Birkaç ufak işi kaldı. Doğum gününe yetişecek.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Adını ne koydum biliyor musun? Kuzey.
Oha, benim teknem mi olacak şimdi? Ne zaman çıkarız?
Gördün mü Adem? Ne zaman çıkarız diye soruyor. Yakın dünyayı bu akşam da biz de torunumla serin sularda keyfimize bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.